Papatyanın Dünyası'na hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem lezzette zeytinli, kurutulmuş domatesli, peynirli ekmek tarifi veriyorum. Şimdi malzemelerimi sayıyorum. bir su bardağı süt, bir su bardağı su, iki yüz elli gram zeytin, yüz elli gram kurutulmuş domates, yüz elli gram peynir, bir paket kuru maya, bir çay bardağı zeytinyağı, üç su bardağı normal un, bir su bardağı kepekli un, bir çay kaşığı kekik, kuru nane, tuz ve şekerim var. İlk olarak kuru mayamı kabıma döküyorum. Gördüğünüz gibi. Bir su bardağı ılık suyum vardı. Onu ilave ediyorum. Tuz şekerimi ilave ediyorum. Bir yemek kaşığı kadar da unumdan ilave ediyorum. Şöyle birlikte karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi iyice karıştırıyorum kaşık yardımıyla. İyice karıştıktan sonra kuru mayamla iki kaşık unum vardı biliyorsunuz. Beraber karıştırdım. on beş dakika dinlendi. Kabarmaya başladı gördüğünüz gibi. Şimdi içerisine tuzumu ekliyorum. Bir çay bardağı zeytinyağımı ekledim. Sütümü ekledim. Bakın çok güzel mayalandı hamurum. Gördüğünüz gibi. Size de tavsiye ediyorum. Hamurunuzu yoğurmadan önce mayanızı, ununuzu ve koyacağınız sıvı malzemeyi koyup on on beş dakika bekletin. Şimdi azar azar unumu ekliyorum. Kepekli unumla normal un karışıktı. Sadece kepekli undan yaparsanız güzel olmuyor, dağılıyor. İkisini bir arada yapacaksınız. İyice elinizle karıştırın. Biraz daha un ilave ettim. Gördüğünüz gibi. Bazen unun kalitesine göre miktarı değişebiliyor. En sonunda size söyleyeceğim kaç bardak un kullandığımı.
İyice birbirine özleştiriyorum. Şimdi iyice yoğuruyorum. dört buçuk bardak un ilave etmiş oldum. Çok katı da olmayacak hamurunuz, çok sıvı da olmayacak. Şu şekilde yoğuracaksınız. Hamurum şimdi hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Bir beş dakika kadar yoğurdum. Şimdi iki saat kadar üzerine streç geçirip bekleteceğim. Ondan sonra diğer malzemelerini içerisine katacağım. Hamurumu dinlenmeye bıraktım. İçinin malzemelerini küçük küçük parçalayacağım. İlk önce şöyle peynirim var. Çok küçük yapıyorum peynirimi. Şöyle ince ince kesiyorum. Çok büyük olmasın içerisinde. Zeytinle aynı büyüklükte olacak. Şöyle bütün peynirlerimi böyle kesiyorum. Son kalan peynir parçalarımı da şöyle kesiyorum. Bakın çok büyük yapmadım. Şimdi sıra domateslerime geldi. Domateslerimi de küçük küçük doğruyorum içerisine. Hepsini aynı büyüklükte yapacağım. Domateslerim kurutulmuş domates. Daha güzel oluyor içerisinde. Peynirimi, domatesimi küçük küçük doğradım. Bir kasede zeytinim vardı. Zeytinimin gördüğünüz gibi çekirdeklerini çıkarttım. Ben siyah zeytin kullandım. Yeşil zeytin de kullanabilirsiniz. Şimdi hepsini birlikte karıştırıyorum. Şöyle yavaş yavaş alt üst yapıyorum. Domateslerim erimesin diye. Domateslerimi akşamdan sıcak suya yatırdım. Sabaha kadar yumuşamaları için. Şimdi zeytinli ekmeğimin içerisi hazır. Hamurum gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kabardı. iki saat kadar beklettim. Bakın harika oldu. Şimdi açıyorum üzerine.
Şöyle yavaş yavaş elimle havasını çıkartıyorum. Siz de yaparsanız böyle piştiği zaman daha güzel oluyor. Havasını çıkarttım. Kekiğim vardı, onu ekliyorum. Kuru nanem vardı, onu da ekledim. Beraber şöyle iyice yoğuruyorum. İyice karıştı. Şimdi diğer karışımlarımı ekliyorum. Yavaş yavaş ekleyin, yoğurdukça ekleyin. O zaman her tarafına karışmış oluyor. Şöyle küçük bir tahtam var. Hamurumu bu tahtamın üzerine alıp iyice yoğuracağım yavaş yavaş. Un koydum tahtamın üzerine hamurum yapışmasın diye. Evet, şimdi yavaş yavaş şöyle yoğuruyorum. Gördüğünüz gibi zeytinlerim iyice karışacak. Şöyle çevire çevire yoğurabilirsiniz. Hamurum kalıpta yarım saat kadar dinlendi. Şöyle üzerine sadece su sürüyorum. Çörek otu atıyorum üzerine. Siz yumurta da sürebilirsiniz, susam atabilirsiniz. Tercihinize kalmış. Ben böyle seviyorum. Çok güzel bir koku veriyor piştiği zaman. Şimdi iki yüz derecelik fırında kırk dakika pişireceğim. Şimdi hamurumu fırınıma götürüyorum. Fırınımı önceden ısıttım. Fırınınızı ısıtmanız gerekiyor. Sıcak olması lazım. Kapağını kapatıyorum. Pişmeye bırakıyorum. Şimdi ekmeğimi fırından çıkardım. Gördüğünüz gibi harika. Ve kalıbımdan çıkartıyorum. Bakın hiç yapışmadı. Şimdi servise hazırlayacağım. Şimdi ekmeğimin kıvamını gösteriyorum. Bakın. Çok güzel oldu, yumuşacık. Kestikçe mis gibi kokular geliyor içerisinden. Bakın.
Harika oldu. İçindeki peyniri de çok güzel. Denemenizi tavsiye ederim. Şöyle ekmeğimin kıvamını gösteriyorum size. Harika oldular. Şimdi size içerisini gösteriyorum. Bakın çok güzel oldu içi. Zeytinli, kurutulmuş domatesli, peynirli ekmeğim servise hazır. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, beğenmeyi unutmayın. İyi seyirler.